Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı ve mavi haşhaşlı muhallebi aynı kapta yapacağız. Gerçekten çok lezzetli olacak. Burada 5 su bardağı sütüm var. İçerisine şöyle 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Daha sonra 3 dolu yemek kaşığı nişasta ve 2 silme yemek kaşığı unum var. Unum çok fazla değil. Dediğim gibi sadece silme. Nişastalarım ise biraz daha dolu, hafif tepeleme. Bunları sürekli hızlıca karıştırıp çırpıyorum. Daha sonra muhallebi kıvamı alana kadar pişireceğim. Koyulaşmasını bekleyeceğim. Pişirirken sürekli karıştırmaya devam edin ki dibini tutmasın ya da topaklanmasın. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı unutmayın. Zil işaretinizi açtığınız zaman eklediğim videolardan hemen haberiniz olabilecek. Abone olup destekleyen arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi böyle sürekli karıştırarak muhallebi kıvamı alana kadar pişiriyorum. Muhallebim hazır, pişti, kıvamını aldı, koyulaştı. Şimdi ocaktan alacağım. Zaten birazcık da soğurken katılaşacak. Şimdi muhallebimi şöyle iki ayrı kaba eşit şekilde yarı yarıya paylaştıracağım. Yani işim biraz daha garanti olsun diye. Şöyle bir kepçe bir kaseye, diğer bir kepçe diğer kaseye şöyle bütün muhallebim bitene kadar böyle pay ediyorum. Pratik, gösterişli ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Bu şekilde mümkün olduğunca eşit şekilde pay ettim. Şimdi bir tanesine şöyle yarım çay bardağı mavi haşhaş ekliyorum. Diğerine de şöyle bir su bardağı damla çikolata. Ve karıştırıyorum. Sıcaklığıyla birlikte çikolatalar zaten içerisinde eriyecek. Eriyene kadar ben de böyle sürekli karıştıracağım. Aynı şekilde şöyle haşhaşlarımı da karıştırıyorum.
Haşhaşlı olan hazır. Şöyle kenara alıyorum. Bunu da sürekli şöyle karıştırıp çikolatalarını eriteceğim. Damla çikolatanız yoksa 80 gramlık çikolata paketlerinden de ekleyebilirsiniz. Her ikisi de olur. Şimdi muhallebilerim hazır. Şöyle kenara aldım. Şu şekilde kaplarım var. İsterseniz farklı kaplarla kullanabilirsiniz. Şöyle alıyorum. Şu şekilde yarıya kadar üçüne paylaştırıyorum. Şöyle 3 tane bu bardaklara, bir tane de şöyle cam bir kaseye boşalttım kalanını. Şimdi üzerlerine böyle yavaşça bundan ekliyorum. Daha sonra bunun içerisinde kalanını da böyle kasemin içerisine boşaltacağım şuraya. Tatlılarım hazır. Şimdi soğumayı bırakıyorum. Bir oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldıracağım. Biraz da dolapta soğutacağım. Tatlım hazır. Kıvamını da şöyle sizinle paylaşayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.